Arkadaşlar merhaba. Biz pasta yaptık Timur'la. Şimdi onu ne yapacağız anneciğim?
Süslü.
Evet, süsleyeceğiz. Timur şimdi bonibonları biraz buraya döktü ama yanlış anladı tabii biraz. Anneciğim dökmeden şimdi bak bir tane bir tane böyle bonibonlardan koyacağız, tamam mı? Hadi şimdi sıra sende. Sen de koy bakalım. Süsle pastanı. Ay çok rengarenk bir pasta olacak bu. Çikolata da rendeleyeceğiz üzerine, değil mi Timur? Evet, hadi bonibonları koy anneciğim. Hadi süsle bakalım iyice. Şöyle şöyle. Bak şöyle mesela turuncu koydum ben. Timur yiyor. Timur çünkü böyle şeyler fazla yemediği için video çekerken kaptırıyor ağzına, hemen koyuyor, yiyor. Anneciğim. Süsleyeceğiz sadece bebeğim. Hadi bakalım biraz daha süsleyelim. Hadi süsle anneciğim. Çok güzel bir pasta olsun, tamam mı? Biz ilk önce kekini pişirdik. Sonra kremasını sürdük. Şimdi bonibonlarla süslüyoruz. Arada sırada tabii Timur bonibonları yiyor. Yaramaz Timur. <laughs> Hadi anlat arkadaşlarına. Az önce anlatıyordun. Ne yapıyorsun?
Bu hafif doğdu poşet.
Evet ama şimdi biraz süslemen lazım. Süslüyorum diye anlatsana arkadaşlarına. Ne renklerle süslüyorsun? Hı?
İki.
Nasıl? Sen hep yiyorsun ya. Timur hep yiyorsun. Hadi süsle süsle. Hadi bakalım. Sarı koydum. Yeşil koydum. Yine yeşil koydum. Sarı koydum. Turuncu koydum.
A.
Pembe koydum. Mor koydum yani. Mormuş o.
A. A.
Evet, sarı, turuncu. Çok güzel oldu.
Ma. Mo. Mo.
Evet, mor mu? Tamam hadi mor. Şimdi ne yapalım? Çikolata rendeleyelim mi üzerine? Arkadaşlar pastamız çok güzel oldu. Çikolata rendeledik üzerine, değil mi Timur? Mini rendemizle çikolata rendeledik. Şimdi biz bu pastayı yiyeceğiz çünkü çok lezzetli gözüküyor. Hadi arkadaşlarına bay bay yap anneciğim.
Baba.
Bay bay arkadaşlar, hoşça kalın.